Merhaba sevgili öğrenciler, ben matematik öğretmeni Ragıp Şahin. matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Matsev Yayınları altıncı sınıf soru bankasını çözmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda ondalık gösterimler test dördün çözümlerini yapacağız. Videoyu izlemeden önce mutlaka soruları kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra benim çözümlerimle karşılaştırın. Doğru bile olsa çözümleri izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü kısa bir yol veya farklı bir yol öğrenebilirsiniz video çözümlerinden. Birinci soruya geçmeden önce, sorulara başlamadan önce küçük bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Eğer kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Yeni videolar yüklendiğinde bildirim alarak ilk beğeniyi, ilk yorumu siz yapabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Pazartesi günü bir manava gelen yüz yirmi dört tam yüzde on beş kilogram patatesin hafta boyunca yetmiş üç tam onda dokuz kilogramı satılırken on bir tam yüzde seksen yedi kilogramı ise çürüdüğü için atılmıştır. Buna göre son durumda patatesten tahmini olarak kaç kilogram kalmıştır? Şıklara baktığınız zaman tam sayılar görüyorsunuz. O yüzden biz de tahmini işlem yaparken en yakın birliğe, yani tam sayıya yuvarlayalım. Burası onda birler basamağına bakılıyor. bir, beşten küçük olduğu için değiştirmiyoruz. Yani yüz yirmi dört. Sayılarımızı bir bulalım. yüz yirmi dört ile işlem yapacağız. yetmiş üç nokta dokuz. Buraya baktık. dokuz, beşten büyük. O zaman burayı bir arttırıyoruz. Ve orası yetmiş üç değil artık yetmiş dört oluyor. Son olarak on bir tam yüzde seksen yedinin onda birler basamağına baktık. sekiz yine beşten büyük. Burayı bir arttırıyoruz. on bir değil on iki oluyor. Evet. Kaç kilogram kalmıştır demişti. Önce yetmiş dört kilogramını yaklaşık sattık. on iki kilogram da çürüdüğü için attık. Toplamda seksen altı kilogram patates elimizden çıkmış oldu. Ne kadar patates vardı? yüz yirmi dört kilogram vardı. seksen altı kilogramını çıkartıyoruz. on dörtten altı çıktı. sekiz. Burada bir kalmıştı. on birden sekiz çıktı. üç. otuz sekiz kilogram kalmıştır tahmini olarak. Cevabımız B şıkkı. Hemen ikinci soruyla devam ediyoruz. Sınıfına perde yaptırmak isteyen Seda öğretmen metrekare fiyatı on sekiz tam yüzde on T L'den liradan on iki tam yüzde doksan beş metrekare kumaş satın almıştır. Seda öğretmen perdeli kumaş için tahminen kaç lira ödeme yapar? Yine şıklarımız tam sayılar, dolayısıyla en yakın birliğe yani tama yuvarlayalım. Burası bir, beşten küçük. O halde burayı değiştirmiyoruz. Yani orası on sekiz lira olarak kalıyor metre fiyatı. Burası on iki virgül doksan beş, dokuz beşten büyük, burayı bir tane arttırmamıza sebep olur. Yani iki yerine üç yazıp on üç metrekare kumaş aldığını düşüneceğiz.
Metrekare fiyatı on sekiz lira ve on üç metrekare alıyor. Toplam ne kadar ödeme yaptığını bulmak için çarpma yapmamız gerekir. on sekiz çarpı on üç. üç kere sekiz yirmi dört, elde var iki. üç kere bir üç, iki de elde beş. bir kere sekiz sekiz, bir kere bir bir. Topluyoruz. dört aşağıya indi. beş sekiz daha on üç, elde var bir. bire elde biri de ekledik. iki yüz otuz dört T L. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıda on altı kişilik bir yemek tarifindeki bazı malzemelerin miktarları gösterilmiştir. Bu tarife uygun şekilde dört kişilik yemek için tablodaki malzemelerden tahmini toplam kaç kilogram kullanılır? on altı kişilik verilmiş, dört kişilik. on altı dördün kaç katı ona bakalım. dört katı. O zaman bu malzemeleri ne yapacağız? Hepsini dörde böleceğiz. Bakalım dört virgül yirmi beş. Burayı dört olarak düşünürsek onda birler basamağı iki olduğu için dördü dörde böldüğümüzde bir kilogram buradan gelir. iki tam onda bir. Burayı iki olarak düşünürsek iki bölü dört olur. ikiyi dörde böldüğümüzde de sıfır tam onda beş kilogram olur. Bu bölme işlemini daha önce test birin çözümlerinde yapmıştık. Buna benzer işlemler oradan bakabilirsiniz. Domates bir tam onda sekiz. Bunu da yine iki olarak düşünürsek iki tamı da yine dörde böldüğümüzde sıfır tam onda beş kilogram olur. sıfır tam onda beş, sıfır tam onda beş yani iki tane yarım kilogram ne yapar? bir kilogram yapar. bir kilogram da burada var. Toplamda iki kilogram malzeme kullanmış olur tahmini. Cevabımız da A şıkkı. Aşağıdaki üç farklı hayvanın kütleleri verilmiştir. Bu üç hayvanın kütleleri toplamı kaç kilogramdır diye soruluyor. Tahmini falan denmemiş. O zaman alt alta toplayacağız. Toplama çıkarma yaparken dikkat etmemiz gereken tek bir şey var. Virgüller ve aynı basamaklar alt alta olmalı. beş virgül on sekiz. on sekiz virgül yirmi beş derken onlar basamağı burada, birler basamağı burada olacak. Onda birler basamağı ve yüzde birler basamağı şeklinde. iki tam onda yedi, birler basamaklarının altına birler basamağını, onda birler basamağının altına da onda birler basamağını yerleştirdik. Karışıklık olmaması için boş basamaklara sıfır ekleyebiliriz. Şuralara sıfır ekledik ve virgüller alt alta olacağı için sonucumuzun virgülü de burada olacak. Peki sonucumuz ne? sekiz, beş, sıfır topladık. on üçün üçü elde var bir. yedi, iki daha dokuz, bir daha on, bir daha on birin biri elde var bir. iki, sekiz daha on, beş daha on beş, bir de elde vardı on altı. Yine elde var bir. bir, bir de elde iki şeklinde yirmi altı tam yüzde on üç olur. Cevabımız D şıkkı.
Beşinci sorumuz diyor ki bir adımı sıfır tam yüzde elli beş metre olan Çağla otuz dokuz virgül altı metrelik mesafeyi kaç adımda gider? Bu mesafe toplam mesafe, bu mesafe ise bir adımı. Kaç adımda gittiğini bulmak için toplam mesafeyi bir adıma bölmemiz gerekiyor. Yani işlemimiz otuz dokuz tam onda altı bölü sıfır tam yüzde elli beş olacak. Bu işlemin sonucu da cevap olacak. İşlem bölme işlemlerinde virgülden kurtulma bir yöntemdi. Burada bir basamak var, burada iki basamak var. İki basamağı kurtarabilmem için virgülü iki basamak sağa kaydırdım ve bölen sayımız elli beş oldu. Burayı da iki basamak kaydırmam gerekiyor. Bir basamak kaydırdık, üç yüz doksan altı oldu. İkinci basamağı kaydıramıyoruz. O yüzden basamak kaydırmak yerine sıfır ekliyoruz ve bölme işlemimize başlıyoruz. üçte elli beş yok, otuz dokuzda elli beş yok, üç yüz doksan altıda elli beş yedi defa, yedi kere beş otuz beş, elde var üç, yedi kere beş otuz beş, üç de elde otuz sekiz. Kalan on bir. sıfır aşağı indirdik. yüz onda elli beş iki defa var. iki kere elli beş yüz on. Cevabımız sıfır, kalan sıfır sıfır sıfır. O zaman yetmiş iki adımda bu mesafeyi gidebilir. Cevabımız Bursa. Her bir kasasında on dört nokta dört kilogram çilek bulunan altı kasadaki çileğin tamamı sıfır nokta dokuz kilogramlık paketlere doldurulacaktır. Bu iş için en az kaç pakete ihtiyaç vardır diye soruluyor. Her birinde bu kadar çilek var. altı kasa. Önce toplam çilek miktarını çarpma yaparak, yaparak bulalım. on dört tam onda dört ile altıyı çarpıyoruz. altı kere dört yirmi dört, elde var iki. altı kere dört yirmi dört, iki de elde yirmi altı. altı kere bir altı, iki de elde sekiz. Virgülden sonra çarpma işlemimizde bir basamak var. O basamak bu basamak olacak. seksen altı virgül dört kilogramlık toplam çilek miktarımız var. seksen altı virgül dört kilogram. Bunu sıfır virgül dokuz kilogramlık paketlere dolduracağız. Bölme işlemi yaparken virgülden kurtulmak en kolay yöntem. Birer basamak sağa kaydırdığımızda sekiz yüz altmış dört bölü dokuz oluyor. Yapalım bölme işlemimizi. seksen altıda dokuz, dokuz kere dokuz kere dokuz seksen bir, kalan beş. dört aşağıya indi. elli dörtte dokuz, altı defa altı kere dokuz elli dört, kalan sıfır sıfır. O zaman kaç paketimiz olacak? doksan altı paketimiz olacak. Yani cevabımız C şıkkı. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Bir yemek şirketi bir kasaptan kilogramı kırk altı tam onda üç liradan yüz kilogram kırmızı et. yüz ile çarpacağız. Kilogram fiyatı kırk altı tam onda üç olarak verilmiş. yüz ile çarpacağız. on, yüz, bin ile çarpmanın kısa yolunu biliyoruz. Nedir? Kaç tane sıfır varsa o kadar basamak kaydırmak. Burada iki tane sıfır var. Virgülümüzü iki basamak sağa kaydıracağız. Bir basamak kaydırdık, dört yüz altmış üç tam oldu. Bir basamak daha kaydırabilmek için sıfır eklemem gerekiyor. dört bin altı yüz otuz T L oldu kırmızı et için ödenmesi gereken ücret. Kilogramı on yedi tam yüzde doksan beş liradan on kilogramda tavuk eti alıyoruz. on yedi tam yüzde doksan beş, on kilogram tavuk eti alıyoruz. Yine kısa yoldan çarpma yapacağız. Virgülden sonra kaç basamak kaydıracağız? on ile çarptığımız için bir basamak kaydıracağız virgülümüzü. dokuz ile beşin arasına gelecek. Yani yüz yetmiş dokuz virgül beş T L'de burası olacak. Toplam ödenmesi gereken ücret dört bin altı yüz otuz T L ile yüz yetmiş dokuz tam onda beş T L. Toplama çıkarmalarda aynı basamaklar alt alta gelir. Boş basamaklara sıfır eklenebilir demiştik. sıfır beş daha beş virgüller alt alta, sıfır dokuz daha dokuz, üç yedi daha on, elde var bir, altı bir daha yedi, bir de elde sekiz ve dört aşağıya indi. dört bin sekiz yüz dokuz tam onda beş, cevabımız D şıkkı. sekizinci sorumuz, bir çekirge otuz metre uzağındaki A noktasına doğru iki nokta dört yani iki tam onda dört metre zıplamıştır. Ardından her seferinde bir öncekinin iki katı mesafe gidecek biçimde aynı doğrultuda iki kez daha zıplamıştır. Çekirgenin son bulunduğu noktanın A noktasına olan uzaklığı nedir? iki tam onda dört zıplıyor. Sonra diyor ki her seferinde bir öncekinin iki katı. Bunun iki katını alacağız. iki tam onda dördü iki ile çarpıyoruz. iki kere dört sekiz, iki kere iki dört. Virgülden sonra bir basamak olduğu için virgülden sonra bir basamak olmalı. dört virgül sekiz. dört virgül sekiz metrenin de tekrar iki katı kadar daha zıplayacak. Yine çarpalım. iki kere sekiz on altı, elde var bir. iki kere dört sekiz, bir de elde dokuz. Çarpma işleminde bir tane basamak var virgülden sonra, sonucunda da bir tane basamak olmalı. O zaman zıpladığı mesafeler iki tam onda dört, dört tam onda sekiz ve dokuz tam onda altı. İlk bulunduğu noktadan ne kadar ileriye zıpladığını toplamda bunları toplayarak bulacağız. Yani iki tam onda dört, dört tam onda sekiz ve dokuz tam onda altı.
dört, altı daha on, sekiz daha on sekiz. Elde var bir. bir, iki daha üç, dört daha yedi, dokuz daha on altı. on altı tam onda sekiz metre uzağa kadar ilerledi çekirge ilk durumuna göre. Toplam mesafe otuz metreydi. otuz metreden ilerlediği mesafeyi çıkartırsak, yani on altı tam onda sekizi çıkartırsak A noktasına ne kadar mesafe kaldığını, son geldiği noktayla A noktası arasındaki mesafeyi bulmuş olacağız. Buradan bir onluk aldık. Burası iki. Buraya verdik on. Bir tanesini aldık dokuz. Burası on. ondan sekiz çıktı iki. Virgüller alt alta gelecek. dokuzdan altı çıktı üç ve ikiden bir çıktı bir. on üç tam onda iki şeklinde bulduk. Cevabımız A şıkkı. dokuzuncu soru diyor ki bir işletmede üretilen dokuz tam onda beş kilogramlık dondurma sıfır tam yüzde yirmi beş kilogramlık kutulara konulup her bir kutu altı tam yüzde elli liradan satılırsa kaç lira gelir elde edilir? Kaç tane kutu olacağını tüm dondurmayı bir pakete girecek dondurma miktarına bölerek bulacağız. Yani işlemimiz dokuz tam onda beş bölü sıfır tam yüzde yirmi beş. Virgülden sonra burada iki basamak olduğu için iki basamak sağa kaydırıyoruz. Bir tane kaydırdık doksan beş. Bir tane daha kaydırabilmemiz için sıfır eklememiz gerekir dokuz yüz elli. Burayı iki basamak kaydırdığımızda ise yirmi beş oluyor. Bu bölme işleminin sonucu. doksan beşte yirmi beş üç defa üç kere yirmi beş yetmiş beş, kalan yirmi. sıfır aşağı indirdik. iki yüzde yirmi beş sekiz defa sekiz kere yirmi beş iki yüz, kalan sıfır sıfır sıfır. Bu bulduğumuz otuz sekiz nedir? Problem çözerken bulduğunuz şeylerin yanına ne olduğunu mutlaka yazın. otuz sekiz tane kutudur. Kutulara konulacak denmişti. otuz sekiz tane kutu. Her bir kutu kaç liradan satılıyor? altı tam yüzde elli. Buradaki sıfırın bir değeri yok. Dolayısıyla otuz sekiz tane kutunun her birini altı tam yüzde elli ya da altı tam onda beş ile sattığımızda çarparak ne kadar gelir elde ettiğimizi bulabiliriz. sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere üç yirmi dört, pardon beş kere üç on beş, dört de elde vardı on dokuz. altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. altı kere üç on sekiz, dört de elde yirmi iki. Topluyoruz. sıfır aşağı indi. dokuz sekiz daha on yedi, elde var bir. bir iki daha üç, bir de elde dört ve iki aşağıya indi. Çarpma işleminde kaç basamak vardı virgülden sonra? altı tam onda beşte var sadece bir basamak. O basamak bu. Virgülü buraya koyduk. Bu sıfırın da değeri olmadığı için cevabımız iki yüz kırk yedi T L oldu. Yani B şıkkı.
onuncu sorudayız. Aşağıda dört farklı markette satılan çikolataların kütleleri ve fiyatları verilmiştir. Buna göre hangi çikolatanın bir gramının fiyatı en fazladır diye sorulmuş. Tek tek sırayla işlemleri yapacağız. bir gramı sorulduğu için fiyatı kütleye böleceğiz. Yani birincisinde dört buçuk lirayı elli grama bölmemiz lazım. Virgülden kurtarırsak burası kırk beş olurken burası da beş yüz olur. kırk beşi beş yüze bölmemiz gerekiyor. kırk beşte beş yüz yok. Bir sıfır ekledik. Virgül attık. dört yüz ellide beş yüz yok. Bir sıfır daha ekledik. dört bin beş yüzde beş yüz dokuz kere. dokuz kere beş yüz dört bin beş yüz. Kalan sıfır sıfır sıfır. sıfır tam yüzde dokuz T L oldu birinci çikolatanın bir gramının fiyatı. İkincisine geçelim. bir virgül altı bir basamak sağa kaydırırsak on altı olur. Bunu bir basamak sağa kaydırırsak üç yüz yirmi. on altı lirayı üç yüz yirmi grama böleceğiz. on altının içinde üç yüz yirmi yok. Buraya bir sıfır, buraya virgül attık. yüz altmışta üç yüz yirmi yok. Yine bir sıfır attık. Buraya da bir sıfır attık. bin altı yüzde üç yüz yirmi. Kaç defa var? beş defa var. beş kere üç yüz yirmi tam bin altı yüz yapıyor. Dolayısıyla kalan sıfır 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 ve bunun gram fiyatı sıfır tam yüzde beş oluyor. Geçtik üçüncü çikolataya. dokuz lira iki yüz yirmi beş gram. dokuz lirayı iki yüz yirmi beş grama bölmeye çalışacağız. dokuzda iki yüz yirmi beş yok tabii ki. sıfır ekledik. doksanda iki yüz yirmi beş yine yok. Bir sıfır daha ekledik. dokuz yüzde iki yüz yirmi beş dört defa var. dört kere iki yüz yirmi beş tam dokuz yüz yapıyor. Kalan sıfır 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 yani sıfır tam yüzde dört T L oluyor. Bunun da gram fiyatı. Ve sonuncusuna geldik. Bir basamak sağa kaydırdık otuz iki. Bir basamak sağa kaydırdık sekiz yüz gram. otuz ikiyi sekiz yüz grama bölüyoruz. otuz ikide sekiz yok. sıfır ekledik. üç yüz yirmide sekiz yüz yine yok. Bir sıfır daha ekledik. üç bin iki yüzde sekiz yüz dört defa var. üç bin iki yüz yapıyor tam olarak. Kalan sıfır sıfır sıfır. Bunun da gramı sıfır tam yüzde dört T L oluyor. Fiyatı en fazla olan sorulmuş. En fazla olan sıfır tam yüzde dokuz ile A şıkkı birinci çikolata. Ve geldik on birinci soruya. Mazhar Bey mutfağına koyduğu on dokuz litrelik tabacanadan bir tam yüzde yirmi beş litrelik sürahiyle altı defa su alınarak kullanmıştır.
Kalan suyun tamamı her biri sıfır tam onda beş litre olan şişelere doldurmak istenmektedir. En az kaç şişeye ihtiyaç vardır diye soruluyor. Önce sürahiyle altı defa su alacağız. bir tam yüzde yirmi beşi altı ile çarpalım. altı kere beş otuz, elde var üç. altı kere iki on iki, üç de elde on beş, elde var bir. altı kere bir altı, bir de elde yedi. Virgülden sonra kaç basamak var işlemimizde? iki basamak var. Burada da iki basamak olacak. yedi tam yüzde elli. Sondaki sıfırın önemi olmadığı için yedi tam onda beş diyebiliriz. on dokuz litreydi. on dokuz litreden on dokuz tam yüzde onda sıfır diyelim. yedi tam onda beşi çıkartarak ne kadar su kaldığını bulacağız. Buradan bir onluk aldık. sekiz. Burası on oldu. ondan beş çıktı beş. Virgüller alt alta gelmeli. sekizden yedi çıktı bir ve bir aşağıya. on bir tam onda beş kaldı. Bu kalan suyu da sıfır tam onda beş litrelik şişelere dolduracağız. Yani bölme işlemi yapmalıyız. on bir tam onda beşi sıfır tam onda beşe bölerken birer basamak kaydırarak burasını yüz on beş, burasını da beş olarak almalıyız. Yani yüz on beş bölü beş diyeceğiz. yüz on beşi de beşe bölelim. on birde beş iki defa, iki kere beş on, kalan bir. on beşte beş üç defa, üç kere beş on beş, kalan sıfır sıfır. Yani yirmi üç tane şişe lazımdır. Cevabımız C şıkkı. Bu testimizin son sorusuna geldik. Hande toplu taşıma araçlarında kullandığı içinde para bulunmayan kartına bir bileti bir tam yüzde seksen beş T L olan güzergahta eksiksiz ve fazlasız on iki defa kullanabileceği kadar para yüklemiştir. Ancak Hande kartını hiç kullanamadan bir bilet fiyatına zam gelerek iki tam yüzde kırk T L olmuştur. Bu zamla beraber Hande kartına yüklediği parayla ilgili, ilgili biletin güzergahını en fazla kaç defa kullanabilir? Fiyatı bir tam yüzde seksen beş iken on iki defa kullanacak kadar para yüklüyor. O yüzden bir tam yüzde seksen beş ile on ikiyi çarpmalıyız. Bakalım kaç lira yüklediğini bulalım. iki kere beş on, iki kere sekiz on altı, bir de elde on yedi, iki kere bir iki, bir de elde üç. bir kere beş beş, bir kere sekiz sekiz, bir kere bir bir. Topluyoruz. sıfır, on iki, on bir, bir de elde on iki, bir. Virgülden sonra çarpma işlemimizde iki basamak var. Burada da iki basamak olmalı. Yani on iki tam, şurası iki olacak, elde vardı. yirmi iki tam yüzde yirmi T L yüklemiş. Sondaki sıfırın bir önemi yok. Yani yüklediği para yirmi iki tam onda iki.
Bilet fiyatına zam gelmiş, iki tam yüzde kırk olmuş. Yine buradaki sondaki sıfırın da bir önemi yok. iki tam onda dört T L diyebiliriz. yirmi iki tam onda ikiyi iki tam onda dörde bölerek kaç defa kullanacağını bulacağız. Bir basamak sağa kaydırdık. iki yüz yirmi iki oldu. Bir basamak sağa kaydırdık. yirmi dört oldu. Yani iki yüz yirmi ikiyi yirmi dörde bölmeliyiz. sekiz defa olabilir. sekiz kere dört otuz iki, elde var üç. sekiz kere iki on altı. üç de elde on dokuz. dokuz defayı deneyelim. dokuz kere dört otuz altı, elde var üç. dokuz kere iki on sekiz, üç de elde yirmi bir. iki yüz yirmi ikiden iki yüz on altı çıktı. altı. dokuz defa kullanabiliyor. Kalan önemli değil burada, ondalık gösterim bulmamıza gerek yok. dokuz defa kullanabilir. Cevabımız B şıkkı. Bu güzel soruyla bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoya yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Sosyal medyanızda da paylaşırsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.